Duman, duman olmuş karşıki dağları yar. Yar. Yastık ay, döşek melul melul oy eder yastık kanaları yar. Ağam paşam yar yar, yölem beni senin elinden nereye gidemiyor?
Hey Allah'ına kurban desem oğlum. Görüyorsun.
Aman aman oy oy yar. Ay ay yar elinden oy oy.
Sen diline sağlık desem oğlu, diline sağlık. Allah seni var etsin. <laughs> Nasıl?
Ha babam ha ha.
He? Hadi bir tane de sen söyle. Hadi bakalım. La bir tane söyle o bilmem diye. He. Hiçbir şey.
Dağdan indim anam, düze ben, düze ben. Diken oldum anam, göze ben, göze ben yar. Dar yerine geniş olsun yar. Daha gelmem size beni yar. Ağamın elinden, paşamın elinden, nereye gidem ben seçkinin elinden?
<laughs>
Oy, oy. Ha babam, ha ha, dağlar dağlar, dumanlı dağlar. Vay baba.
Dezoğlu bu şimdi Seçkin'in teşekkür almasını kutlaymış kim oldu ha?
Ya kutlayık tabii, tabii. Gün kayacaksa bak kutlayık.
<laughs> Çakal.
Şak. Haydi.
<laughs> Haydi.
Şak. Akşam oldun, hüzünlendim ben yine. Akşam oldu, hüzünlendim ben yine. Kurban olam gözlerinin rengine, ah kurban olam gözlerinin rengine.
Diline sağlık Dezemoğlu.
Eyvallah, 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 eyvallah.
Allah seni yormasın. Hadi tane söyle de baba.
Nasıl
Şu Fırat'ın suyu akar mesela. Fırat da burada akmışken.
Ha.
Olmuyor.
Hadi beraber söyleyelim.
Söyle o zaman söyle.
Hadi sen başla.
Ne?
Şu Fırat'ın suyu akar serindir, oy oy, ölem ölem derdo ölem. Haydi.
Şu Fırat'ın suyu ölem ölem.
Hadi.
Seçkin, senin bu gününde bu bak gün kayacağın defesinde seni kutlayık ya.
Olmaz ki. Ne? He.
Senin bak bu karneni kutlayık biz.
Ya.
Hiç böyle bir yere rüyanda görsen inanır mıydın senin buraya geleceğini? He? Değil mi? Nasıl? Mutlu musun buraya geldiğine? Gördüğüne?
Ne canlar yedi değil mi Fırat Tezoğlu?
Ya ya ya.
Boşuna türkü yakmamışlar be. Çok insan.
Aman şu feleğin de nesi var benden?
Öyle.
Nesi var benden? Oy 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 oy. Oy oy oy. Gece gündüz ağlarımdan yar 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 oy. Gözlerim doldu kandan aman aman oy. Aman gözlerim doldu da kandan yar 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 yar. Ah felek, vay felek, yar neden ben oy oy oy. Havar, havar.
Senin dillerine sağlık Dayızamoğlu. Allah'ına kurban senin Allah'ına. Nasıl? Seçkin. Beğeniyor musun?
Güzel mi? Beğendin mi?
Tabii ya. <clears throat> Ha, niye sen bir tane söylemedin? Haydi bakalım. Seçkinim.
Amanın da şu gün kayacağından, gölgesinden otururken vardı Arif seçkinler yar yar. İzlerken virane olmuş kefer be giden oy oy oy. Oy neden beni, vay neden beni, virane olmuş kefer begi, neden beni? Yar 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 ölem ben aman oy oy. Yeter.
Senin dillerine sağlık Tezemoğlu.
Yeter.
Sen efkarlandık sabah sabah değil mi?
He?
Sabah sabah efkarlandık.
Eyvallah.
Köye de kuş bakışı bakıyık.
He ya.
Baba,
Hele içine
He.
ben bir tane başka var bileyim, böyle türkü değil.
git haraba viran olmuş.
Ne?
Çayır çimen geze geze.
Söyle oğlum. Ha.
Söyle ya, içinden ne gelirse söyle.
Bugün senin günün.
Bugün senin günün ya.
Tamam.
Bak tak senin için buraya gelmişik ya.
Sen Seçkin'im kalk şu.
Tak senin için buraya gelmişik ya.
Seçkin.
Bak. Baban 50 yaşında, ben 60 yaşındayım.
Ya. Senin için gelmişiz bura.
Bak tak buraya, senin için buraya gelmişik biz. Kolay değil.
Ha ya.
Ha. Başka bir şey değil.
Seçkin.
Efendim.
Seçkin. Ha.
Çayır çimen geze geze of. Çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of. Of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of. Nenem of.
Allah'ına kurban seni.
Pencereden kuş uçtu of. Pencereden kuş uçtu of. Yandı yürek tutuştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü. Nenem of. Yanma yüreğim yanma, ayrılık bize.